Cengiz.
Kendi modamı kendim yarattım çocuklar.
Çok şıksınız.
Evet.
Bak kendim yarattım bak.
<laughs> Girmiyoruz oraya da konuşmayacağım.
Ya buraya girebilirsiniz.
Evet, modadan o zaman bahsedelim. Çok güzel bir tarzınız var Haluk Bey.
Bak ya.
<laughs>
Yani ne yapalım? Çok beğendim şöyle bağcıklı. Bunu da çok beğendim. Bunu da beğendim. Aldım geldim işte, ne yapayım ya.
Hoş geldiniz.
Biraz.
Ayağınızın tozuyla geldiniz. İstanbul'dasınız. Bugün konser var.
Evet.
Konserin geliri yine orman yangınlarına aktarılacak. Neler söyleyeceksiniz Haluk Bey?
Evet. Orman yangınlarında zarar gören tüm dostlarımız için herkes seferber oldu. Birçok sanatçı da konserinin gelirini bıraktı. Ben de AHBAP Başkanı olarak tabii ki bu konserin bana düşen gelirini orman yangınlarından zarar gören canlarımıza, onlara yapacağımız projeler için ben de kendimden destek vermiş olacağım.
Çok ciddi bir şekilde yardımlar devam ediyor. Sanatçılardan çok büyük destek alıyorsunuz ve siz bu orman yangınlarında öncü olarak şu an var oldunuz. Hem sosyal medyada hem dijital anlamda her yerde hani siz ve AHBAP Derneği konuşuluyor. Neler hissettirdi bu size böyle bir öncü olarak adlandırılmak?
Biz sadece dernekçiliğin gerektirdiği şeyi yapıyoruz. <laughs> İnsanlar diyor ki şunun için bu parayı kullanır mısın? Alıp kullanıyoruz, götürüyoruz ve bu şeffaflık insanlara çok güzel geliyor. Halbuki biz memur gibi
Hı hı.
sadece işimizi yapmaya çalışıyoruz. Halkın parası sonuçta, halkın uyguladığı bir şey. Biz AHBAP Derneği, AHBAP platformu olarak 5 yıldır paraya dokunmayan bir platformuz.
Hı hı.
O şekilde de sürdürüyoruz. Yatırımlar falan yapmıyoruz dernek olarak. Hiçbir yatırım işine girmiyoruz. Sadece var olan afetlere aktarıyoruz. Bunu da halkın gözü önünde internet sitelerimizde açıklayarak yapıyoruz.
Evet.
Bu bağlamda dedik ki madem yangınlar için kullanılıyor bu para, o zaman ne yapalım? Halk bize parayı gönderirken yangınlar için kullanın. Yani yangını söndürmede kullanın, sonraki rehabilitede kullanın için veriyor. Ve biz dedik ki bir helikopter kiralayalım. Çünkü yetmiyor bazen. Yani bir anda 20 yerde çıkıyor.
Evet.
Yetmediği için de hani biz de dernek olarak yasalarda var mı? Var. Hemen Tarım ve Orman Bakanlığı'nı sağ olsunlar aradım. Bürokratlarıyla görüştüm, bakan yardımcılarıyla yardımcı oldular. Hemen dediler. Bana da çok şok geldi. Sonra Kazakistan'dan öncelikle bir helikopter kiralayacaktık ama biraz fazla tuzlu oldu. Hemen Fransa'ya yöneldik. Fransa'dan 16 saatlik muazzam bir mücadeleyle bütün izinleri alarak helikopterimiz şu anda Dalaman'da.
Süper.
Harika.
7'den 77 aslında ünlüsü, ünsüzü ve her kesimden herkes yardım ediyor diyebiliriz Ahbap'a da.
Kesinlikle. Yani AHBAP platformu 5 yıldır zaten var.
Bunun hakkında neler söylemek istiyorsun?
Yani sevgili Acun sağ olsun dün Birkaç köyün ev yapımından sonraki bütün eşyalarını 5 milyon TL olarak belirledik.
Evet.
Biz listeleyeceğiz, Acun'a vereceğiz, Acun yapacak. Sanatçılarımız bugün sevgili Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer 300 bin liralık bir bağış yapmışlar sağ olsunlar. Aslında ya yayınlama diyorlar.
Hı hı.
Evet, yani o birçok yayın ama ben yayınlamak zorundayım. Çünkü insanlar örnek alsınlar diye.
Örnek alsın diye.
Sağ olsunlar işte Edis konserinin gelirini bıraktı.
Evet.
Songül Öden tiyatrosunun gelirini. Birçok sanatçı böyle kenetlenmiş durumda. Kızlarımız gerek
Evet, onu diyeceğim.
Melisa Aslı Pamuk.
Melis.
Maddiyat dışında da maneviyat olarak da hayvanları, evet.
Tabii. Melisa Aslı, İrem Helvacıoğlu, onları yanan, maalesef yaralanan hayvan dostlarımızın tedavisi
İrem Helvacıoğlu'yla Melisa.
Tedavi.
yapılıyor İzmir'de Kemalpaşa'da Ferdinand Çiftliği'nde. Kızlarımız haftaya çalışmaya gidiyorlar oraya. Yani biz hepimiz halkız, zengininden yoksuluna, her kesimden, her düşünceden insanlar bağış yapıyorlar. Böyle günlerde kenetleneceğiz arkadaşlar. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
Biz de çok teşekkür ederiz
Çok teşekkürler.
İyi sahneler.
Tekrardan iyi sahneler.
magazin basını olarak Ahbap Derneği'ne de ve size de çok sağ olun.
Cansınız, cansınız.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz.
Bu arada bir aşk falan diyordum.
Hepinizi konserime bekliyorum çocuklar.
Tut. Haluk.
Konser.